Evet, yayına geçtik.
Evet.
Sevgili Basın Ofisi YouTube kanalı dinleyicileri, izleyicileri. Şu anda yayındayız hocam. Buyur.
Kaan, Cahit abi de bizimle. Nasılız? Evet, hem YouTube'da varız hem şeyde varız. Twitter'da varız. Ortak yayın yapıyoruz. Herhalde orada da seste bir sıkıntı yoktur. Hepsini ben buradan kontrol edeyim önce. Hem YouTube'da hem Twitter'da. Katılan herkesle değerlendirme yapacağız. Kimler katılırsa, artık kaç kişi katılırsa. Önce Cahit abi geldi. Buradan link yollayacağız biz. O yolladığımız linkleri WhatsApp'tan veya DM'lerden link yollayacağız. Yolladığımız linklerin üzerine tıklayan, bizi takip eden, Sevdamız Türkiye'de yer alan, işte Cahit abi gibi ister görüntüleriyle, kendi görüntüleriyle, ister avatar kullanarak bizimle beraber olacaklar. Twitter'ı bir dinleyelim. Twitter'da bir sıkıntı var mı acaba? Takılma var mı yayında, onu bilemiyorum. Evet. Zaman zaman o gecikmeler de olabilir. Artık bizi izleyenlerden özür dileyeceğiz. Evet. Cahit abi, günlerden beri uğraşıyoruz.
Buyur abi.
Sosyal medyada her yerde beraberdik. Bizi yalnız bırakmadın. Sağ ol, var, var olasın.
Allah razı olsun.
Neler, neler düşünüyorsun Cahit abi? Nasıl değerlendiriyorsun? Yüzde tahmini yapamayız. Şu anda anket tahmini yapamayız ama bu yüzler üzerinden değerlendirme yapabiliriz. Kanallardan aldığımız verilerle. Evet, nasıl görüyorsun abi? Şu anda %34 açılan sandık var Türkiye'de. Sayın Recep Tayyip Erdoğan %53. Evet, seni dinleyelim Cahit abi, buyur.
Şimdi cümleten bizi dinleyenlere selamünaleyküm diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi ilk CNN Türk yayına başladı. Burada 59'la, %59'la açılış yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu %34'le açılış yaptı. Anında Halk TV'ye geldim. 48'e 45 gösterdi ve hala düşük gösteriyor. Hangi yayından yapıyor, kimden, hangi basın ajansından çalışıyorlar bilmiyorum. Ve tezvirat yapıyorlar işte, helikopterle oy kullanmaya geldiler, böyle baskı yaptılar, şöyle baskı yaptılar diye. Biz kendi aramızda Twitter'da Space odalarında konuşurken %51.5 diye benim tahminim vardı. İnşallah en kötüsü diyeyim yani. İnşallah daha yüksek olur. Böyle kalır. Şu anda %34.4 sandık açılmış. %53.2 Sayın Reisimiz Kemal Kılıçdaroğlu %40.9. Tahminim bu böyle gitmese bile 1 puan 2 puan düşer.
Milletvekilliği seçiminde ise sandıkların %11'i açılmış şu anda. %11.8'i. Eğer %20 sandık açılırsa o sonuçlar da netliği gösterir. Ama Cumhurbaşkanlığı Türkiye genel seçiminde sandıkların tamamının açılması gerekiyor.
Hı hı.
Kesin sizin demin buyurduğunuz gibi tahmin yürütemeyiz yani.
Evet.
Size o konuda katılıyorum. Ama milletvekilliği konusunda bu down sistemi falan var. Onların hesabı çok karışık.
Evet.
İnşallah katılımcı abilerimize Aykut Hoca falan değerli diğer hocalarımız da gelir de.
Sırayla zaman bulan herkesi, zaman olan herkesi yayına birlikte alacağız abi.
Evet.
Bakalım sonuçları da diğer taraftan takip ediyorum. Şu anda 53 bantında Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu 41, Sinan Oğan 5.4. Bunu nasıl değerlendirelim Cahit abi? Bu Sinan Oğan'ın bu durumunu, bu pozisyonunu nasıl değerlendirebiliriz?
Vallahi bu seçimin kendince yani
Evet.
şahsi tarafından bakacak olursak Sinan Oğan tarafından büyük bir başarı. Fakat Türkiye için çok büyük zarar. Cumhur İttifakı'na vurulmuş ben büyük bir darbe olarak görüyorum. Bir ülkücü abimizin yani böyle koltuk sevdası pazarlıklar içinde bu oya kadar gelmesi, bir de Muharrem İnce'nin oyunun da biraz katkıları var bunun içinde. Gene de kendi için, şahsı için büyük bir başarı.
Yani.
Fakat iyi bir şey yapmadı. Türkiye'nin geleceğine balta vurdu. Kaybedilen bir oy Türkiye'nin geleceğine darbedir diye geçen Twitter'da yazı yazmıştım. Sizin bildiğiniz malumunuz üzerine ben dışarı ülkelere çıkıyorum. Mazlumun, mağdurun, yetimin yanında duruyorum. Vallahi ağlayarak Recep Tayyip Erdoğan diye feryat ediyorlar.
Evet.
Twitter'a videosunu da attım. Yani bu Sinan Oğan'ın Tayyip Erdoğan'a yaptığı hiç bir Müslüman ülkücü gence sığar bir şey değil. Başka da bir şey demiyorum. Kendisini seviyoruz, değerli bir abimiz ama şu saatten sonra da benim için değerini kaybetti. Başka da bir şey demiyorum.
Yani hepsi sırayla bunun bedeli muhakkak ödenecektir ama millet olarak ödemek istemiyoruz bunu biz. Buradan Ömer abiye de bir DM'de atmak istiyorum ama Kaan, sen burada mısın? Bizimle misin Kaan?
Kaan Topaloğlu.
Evet hocam, dinliyorum.
Evet,
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor Ömer Yılmaz'dan değerli arkadaşım geliyor Kaan'cığım, sesin geliyor.
Sesim geliyor mu hocam?
Sen bizi duyma sorunu yok herhalde, bizi duyuyorsun.
Evet.
Kaan. Ömer Yılmaz'a da bir DM'den
Yok cevap gelmeyince dedim herhalde düştüm mü gene, arada bir düşüyoruz hocam.
yok. Ömer Yılmaz'a da bizim arkadaşımıza da bir DM'den yollayabilirsek linki, yolladığımız link üzerinden bağlanabileceklerdir herhalde.
Onu sen bana atabiliyor musun DM'den? Twitter'dan atabiliyorsan ben atayım.
WhatsApp'tan ben sana atmıştım.
Şu an şimdi sonuçlara baktığımızda aslında Cahit hocam, dur ben onu tekrar bakayım ben. Şeyin çünkü Ömer abinin telefonu bende yok abi, ondan da dolayı biraz.
Ha, ben bir dakika o zaman ben buradan şey yaparım. Sen devam et.
Evet, biz değerlendirme yapalım. Sen onları atabiliyorsan sana zahmet.
Tamam, atıyorum.
Çünkü telefonu olmadığı için Ömer abiyi alamadık onu.
Sen değerlendirmeye devam et. Evet.
Biraz Sinan Oğan üzerinden olmasa.
Kaan Hocam sesinizde kesiklik oluyor.
Evet. Sinan Oğan o oyu alan şimdi oyunu atacak. Burada yoğunluğu Sinan Oğan'a yükseltti. Yoksa Sinan Oğan'ın ikileri, üçleri bulma imkansız. Ama siyaset konusuyla beni duyuyor musun Cahit Hocam?
Kaan senin sesinde bir kesilme oluyor senin sesin.
Duyuyorum da çok kesik kesik geliyor.
Seste biraz şey olabilir ama yayında düzgün.
Cahit abi sen beni duyuyorsun herhalde.
Duyuyorum da Kaan Hocam da böyle bir kesiklik oluyor.
Kaan da Kaan onu halledemiyor orada. Kaan? Ah Kaan ah, bu tedbirleri almıyorsun Kaan. Yayın öncesi denemeleri yapıyoruz. Benim sesim geliyor mu? Cahit abinin sesi geliyor mu sana Kaan?
Kaan duyuyor musun beni?
Kaan koptu. Tekrardan o hesabı diğerini kapatmadan bir daha
Bana tekrar giriyor herhalde.
Kaan bir daha mı geldin?
Her şeyi başarıyor. Bu sohbet odalarında bizim Kaan tartışılmaz otorite ama bu yayında her ne hikmetse. Kaan çık tekrar gel abicim istersen.
Şimdi gel misin?
Heh. Şimdi duyuyor musun bizi?
Güzel. Güzel.
Konuş.
Duyuyorum.
Kaan gelene kadar devam et değerlendirmeye, devam et, sesini alalım.
Evet, Muharrem düştüğümde herhalde duydum. Muharrem İnce'nin kaset komplosu işe yaradığını görüyoruz hocam. Evet, üzülmüş vaziyetteyim. Komplonun FETÖ'cüler tarafından tutmasını şu anda izliyoruz. Oylarda bir Sinan Oğan'a kayma var. Muharrem İnce olsaydı nasıl olurdu? Onu şu anda tahmini yapmak tabii çok zor değil. Tepki oyları Sinan Oğan'a kaydı. Oradan bir bizi etkileme durumu oldu. Ama bunu daha biraz erken, bunu daha %50'nin üstüne %60'lar seviyesine çıktığında biraz daha netleşeceğini tahmin ediyorum. Bu noktada da biraz daha gerektiğini düşünüyorum. Şu anda biraz erken kanıya varmış gibi bir AK Parti cephesinde falan, Cumhur İttifakı cephesinde biraz moral bozukluğu, bir acaba mı şüphesi oluştu ama henüz daha erken olduğunu düşünüyorum. Bakalım neler gösterecek. Her şeyde bir hayır var diyerek öyle noktalıyor. Hocam sen buyursunlar. Sana kadar takip ettiğin, gözlemlediğin durum göre neler düşünüyorsun?
Kaan, bak Cahit abiyle bizim sesimiz gayet net geliyor ama senin seste bir sıkıntı var. Öyle değil mi Cahit abi?
Evet, biraz bazen kesik kesik geliyor.
Hocam son bilgiler şu anda nasıl gözüküyor?
Bazen
Ben ekrana bakamıyorum haberlere.
şu anda %38.2 açılan sandık sayısı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan %52.8, Kemal Kılıçdaroğlu 41.2, Sinan Oğan 5.4'te kaldı.
Evet.
Öyle devam ediyor. Fakat milletvekili genel seçiminde %14.7 sandık açıldı. Şu anda milletvekili seçiminde %60 AKP elinde. Eğer %20'yi aşarsa açılan sandık sayısı böyle giderse milletvekilliğinde patlama yapacak.
Şimdi %40, %45 açılım bantına geldiğinde %38'i geçti. Aslında benim için %30 önemlidir. %30, %35 açılan sandık sayısı önemlidir benim için. Geneli yansıtmaya yarar.
Hocam anlamadım. Hangi %35 dediğiniz sandık hocam, lafınızı kesiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde mi, milletvekilliği seçiminde mi?
Hayır. Cumhurbaşkanlığı seçiminde genelde zaten Türkiye genelinde abi yüzde açılan %25'ten sonraki sandıklar, yani çeyreğinden bir tık fazlası sandıklar sonuca dair emareleri verir. Verir ama burada büyük şehirler çok önemli. İstanbul çok önemli. İstanbul'dan gelecek oy çok önemli. Aslında Bayburt, Gümüşhane, Kırıkkale, Kırşehir, Kayseri ve Erzurum o internet Türkiye'nin genelini verir her zaman seçimlerde. Öncesinden birkaç saat öncesinden hatta sonuca dair genel bilgiyi verir. Çünkü oradan Türkiye'nin her tarafına göç vardır genelde. Bu bağlamda bakıldığında %51, %53 bantında Sayın Recep Tayyip Erdoğan birinci turda bana göre bu akşam bu iş bitecek gibi geliyor.
YouTube'a basın ofisi diye yaz. Orada bak bir kontrol etsene seslerimiz nasıl geliyor.
Evet. Başka gelmek isteyen var mı yayına? Kaan, sen görüyor musun? Yolladığın linklerin içerisinden.
Hocam o zaman sizin bu tespitinize göre şu anda %38 sandık sayısı, ben şunu anladım.
Evet.
Demek ki dedim küçük yerlerden gelecek oyların fazla etkisi olmayacak. Sonuca yakın bir tahmin çıkacak. Demek ki o zaman %51,5'la alma ihtimalimiz %85'lerde.
Yani büyük ihtimalle, evet. Büyük ihtimalle. Diğer taraftan ben link atıyorum. Attığım link.
Çünkü ben konuşayım, devam edeyim mi?
Evet. Tabii. Bekliyorum, dinliyorum sizi.
Hem de yayın boşa gitmemiş olur. Şimdi %38.2'si açılan sandık sayısının bu hareketliliği mesela bak 52.7'ye düştü. Sandık sayısı %40 oldu.
Evet.
Yani birer puan birer puan düşmeye başladı.
Evet.
Evvelden yüzde bölümünde düşüyordu. Şimdi virgülden sonra düşmeler başladı.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah %51 olsa bize gene yetecek ama ikinci tura kalmasını hiç istemiyorum ben çünkü Türk devletleri, Türkiye devletler dışarıda bize beklenen bir devlet olarak bakış açıları çok muazzam. Hayalleri yıkılacak. Hadi bizim hayallerimiz yıkılsa neyse, bizim vatanımızda huzur ve refah var. Bu huzur ve refah bozulana kadar bayağı zaman geçer. Çünkü önümüzde yakında bir seçim daha var. Ama oradaki yetim, gariban, gubaralar, onlar perişan olacaklar. Beni üzen taraf bu. Allah'ın izniyle %40 sandıkta 52.7. Artık birer puan yani düşmeye başladı. Kılıçdaroğlu %41.4'te şu anda. Sinan Oğan 5.4'te sıfırladı zaten o.
Yani o değişmez. Sinan Oğan değişecek gibi görünmüyor. Ama %40, %45 açılan sandık oranına geldiğimizde yani o %50'si zaten yarısı geldiği zaman çok daha farklı, daha net bir değerlendirme olabilecek ama benim tahminim %51 nokta küsürlerle birinci turda inşallah neticeye ulaşılabileceğini düşünüyorum. Daha epey bir sandık gelecek.
İnşallah hocam, ama yani bu Muharrem İnce'nin yapması gerekeni Sinan Oğan yaptı.
Evet.
Yani hiç ummazdım ki ben bir dozerle işte bu dini imanı, cami, medreseyi, nikah kıyan imamı dozerle biçeceğim diyen adam bu kadar hainlik yapmadı. Sinan Oğan'ın yaptığını ben hiç tasvip etmedim Türkiye'nin geleceği açısından.
Evet.
Fakat bu yükselişi kesemeyecekler yani. Ben ikinci tura da kalsa bu Türkiye'nin yükselişine engel koyamayacaklar. Kanaatim şundan, çünkü Sayın Reis'in yaşının kaç olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir 5 yıl daha diyerek bir istekte bulunması şahsına, makamına değil, Türkiye'nin geleceğine dönüktü. Bunu bazıları idrak edemedi işte. O edemediği için de bu hale geldik. Kaan geldi herhalde. Sesimiz geliyor mu? Kaan? Ömer Yılmaz yazı yazdı.
Evet, mesajını Ömer Yılmaz'a.
Davet gitti mi ona?
Ömer Yılmaz'a ben yollamaya çalışıyorum. Evet, sen devam et abi. Değerlendirsen devam et. Gayet güzel gidiyor senin değerlendirmelerin.
Şimdi %40, bir %50 olursa ben de açık açık kazandık diyeceğim yani. Şu anda
Yani o sandıklar o şekilde açılırsa.
milletvekilliği açılan sandık sayısı %16.1. Şimdi geliyor.
0.3 TİP almış.
Ömer Yılmaz'ın
MHP 13 almış. AK Parti almış. %59 şu anda, bak ne kadar fark etti. 11 sandıkta 1 puan düştü milletvekilliğinde. 60 ile 59'a düştü. Yani milletvekilliğinde muazzam bir patlama yapacak.
yani
Bizim Aykut Hoca ile yapmış olduğumuz geçenki tahmin konuşmasında biz 370 demiştik.
evet.
Bu herhalde 380-90'ı bulacak gibime geliyor. MHP'de oyunu ben %18-19 dedim ama o herhalde biraz daha yükseltecek. İyi Parti tarihe gömülüyor gibi. Çünkü 8.9 Türkiye genel milletvekilliği sayısında 8. Yeşil Yol,
Onu zaten günlerden beri söylüyoruz onu zaten.
Yeşil Sol Parti ile İyi Parti kafa kafaya gidiyor. Aralarında 2 puan farkı var.
Hı.
MHP 13'e çıktı. %59 Cumhur İttifakı. Millet İttifakı %27. Emek ve Özgürlük 8. Evet, açılan sandık sayısı %40 hala. Recep Tayyip Erdoğan 52.7. Kemal Kılıçdaroğlu %41.4. Sinan Oğan 5.4. Sinan Oğan herhalde 6'ya ulaşamayacak gibime geliyor.
Yok. Burada kalır.
Burada kalacak gibime geliyor.
Burada
Çünkü onun olduğu belgeler falan hepsinin sandıkları geldi.
geliyor. Evet. Kaan gidiyor, geliyor, bir türlü tutunamıyor. Yani odada da düşüyor.
Kaan diğer YouTube'la Twitter'a bakıyor herhalde. Bir abimiz daha gelseydi o Kaan o zaman rahatlıkla öbürlerini kontrol edebilirdi.
O, işte bizim Kaan'ın odada da böyle bir huyu var. Cahit abi biliyorsun Space odasında da böyle bir huyu var. Söylemiyor. Ne yaptığını söylemiyor. Bizi bekletiyor. Düşüyorum diyor.
Hangi şehirde Kaan abi?
İstanbul'da.
Ha, İstanbul. Ben başka bir şey düşündüm ya. Ezan saatini düşündüm de daha var oraya bayağı.
Yok. Daha var.
Çünkü Ankara ile arasında 15 dakika var.
Evet. Kaan paraya kıyıp şu interneti yükseltmedin Kaan.
%41 açılan sandık sayısı Cumhurbaşkanlığı Türkiye geneli %41.8, Recep Tayyip Erdoğan 52.6. Aynen dediğimiz gibi .6, .5 birer puan, yarımşar puan düşmeye başladı.
O bantlarda gidip
Kemal Kılıçdaroğlu da %42'de 43'te kalacak gibime geliyor. Eğer Recep Tayyip Erdoğan 51.5'e gelirse.
İnşallah. Dediğimiz gibi abi yani buradaki önemli olan
Zaman
Daha geldi.
Kaan bilgisayarı zorluyorsan istersen telefondan bağlanmayı dene. Kaan.
Düşmedir biliyorum.
Duydu da mı gitti acaba?
Neden düşüyor bu kadar anlamadım. Bu kadar düşüş oluyordu ama bu kadar olmuyordu.
Benim sesim geliyorsa diğer uygulamayı kapatıp telefondan bağlan.
Mesela haber şeylerinde bir tezvirat yapıyorlar. İmamoğlu'yla mağdur kazandı, öndeyiz falan gibisinden algı çekiyorlar.
Onu hep yapıyorlardı zaten. Sen davet yollayabildin mi de en son benim sana attığımı?
Benim sesim şu anda geliyor mu hocam?
Geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor Kaan'cığım. Kaan bir konuşur musun?
Aa, 54 diyor ya.
Evet, biraz seste geç gelme gibi bir durum yaşanıyor. Yani şu anda peki Tarık Hocam ben bir soru sorayım.
Hı?
Açılan sandık %40, %52.7, Kılıçdaroğlu 41.39. Bu 40 yani 50-60 olduğunda bu 51 bantlarına kadar seyreder mi? Bu düşüş sürer mi Erdoğan'ın?
Şimdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan zaten 2018'deki oy oranı da belliydi, %53. Bütün bu tevziratlara, bütün bu birleşmelere rağmen, yani bütün bu emperyalizme şununla bununla üzerine gelinmesine rağmen şu andaki yani %41'e açıldı sandıkların. Bu %41'de 52.6 görünüyor. Yani şimdi 50,5 dahi işi bitiriyor da benim tahminim 51-53 bantında olacağıdır. Yani birinci turda 51-53 bantında olacaktır. Ve burada hakikaten Cahit abinin dediği gibi Sinan Oğan'ın bu yemiş olduğu bir halttır. Ama hala da milliyetçi, ülkücü, vatansever, vatanperver diye bahsediliyor kendisinden. Benim için artık Sinan Oğan'ın o apoletleri alınmıştır. Buradan bunu açıkça söylemek gerekiyor. Sinan Oğan'ın o apoletleri artık omzundan alınmıştır. Sinan Oğan bu tavrıyla hele ki dün mevzu bahis vatansa düsturundan gelen bizler için bakanlık, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı pazarlıklarına girdi. Artık işi bitirdi. Yani ikinci turda bu işi bir koz olarak siyasi ikbaline yönelik tıpış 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 kendine inanan insanları da bu pazarlık içerisine alet etmiştir, bitmiştir. Artık hiç kimse iyi niyetli olamaz bu konuda Sinan Oğan'la ilgili. Ama bundan sonra Sinan Oğan'la ilgili başka bir şeyler başlayacak. Bakacağız, araştıracağız. Yani bu niyetin ne olduğunu, çok farklı inanç veya mezhepsel bir takım neleri var. İran'la ilgili neler oluyor, neler bitiyor. Bakın bundan sonra bunlara girilecek.
Zannetmesin ki Sinan Oğan bu ektiğini biçemeyecek. Sinan Oğan'ın tarlasına girilecek bu saatten sonra. Bütün o ilişkiler, bütün ilişkiler bakılacak, incelenecek yani. Burada kendisini bir zan altında bırakmıyoruz. Bir töhmet altında da bırakmıyoruz. Bir şey de söylemiyoruz ama Sinan Oğan'la ilgili artık önemli herkesin Sinan Oğan'ı tanımasıyla ilgili, bilmesiyle ilgili bir takım şeyler olması harekete geçirilmelidir diye düşünüyorum. Gerçi bu akşam Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın %51 veya üzerindeki 51'den 53 bantındaki alacağı oranla yüzdeyle bu iş zaten bitecektir. Bundan benim çok da şüphem yok açıkçası. Kaan, duyuyor musun beni?
Hocam şimdi bu Sinan Oğan abimiz değerli Cumhurbaşkanı adayımız.
Hiç abimiz abimiz mabimiz değil.
Evet hocam, duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli falan da değil. Hiç Sinan Oğan'la ilgili artık bu yargılara gerek yok. Evet, Cumhurbaşkanı adayıdır. Tamam.
Yok, ben İYİ Parti ağzıyla konuşuyordum hocam. Sinan Oğan abimiz değerli büyüğümüz bu kadar oy almışken kapıları buna açalım diye şu anda tezvirata falan başlamışlardır diyecektim.
<laughs> Neye başlarsa baş.
Bizim şahsıyla bir alakamız yok zaten.
Paynur abla bizi
Biz siyasi görüşlerini eleştiriyoruz biz burada.
tabii. Tabii şahsen ne münasebet. Şimdi kimin şahsına? Paynur abla buradan mesaj yollamış. Ben Paynur ablaya link attım. DM'sine bakarsa link attım Paynur ablaya. O linki tıklayarak o da yayınımıza katılırsa memnun oluruz.
Evet, şu anda sandık sayısı 43.8 hocam. 52.4 Recep Tayyip Erdoğan 41.7. Kesinlikle ve kesinlikle gönlüme gelen 45'e ulaşamayacak Kemal Kılıçdaroğlu. Kesinlikle ve kesinlikle.
Ya o
Sinan Oğan bak bir puan daha düştü. 5.3'e düştü. Yalnız CNN Türk'te hocam orada bir Türkiye Genel Cumhurbaşkanı haritası var. Orada %54 Erdoğan diyor. Kılıçdaroğlu'na %27 veriyor. Ben o haritayı çözemedim.
nerede? Türkiye genelinde mi abi?
Türkiye Cumhurbaşkanlığı bak şu anda İstanbul'u gösteriyor. İstanbul %47.6.
Hayır, şu anda Türkiye genelinde %52.4 Sayın Recep Tayyip Erdoğan, 41.7'de Kılıçdaroğlu oyu görünüyor şu an için.
Evet. Sinan Oğan'ın da bir puan düştü.
Evet.
5.3'e düştü. 4'tü.
İşte o 5 civarında 5 civarında Sinan Oğan gidecek. Sinan Oğan aslında Sinan Oğan'ın aldığı oy Millet Bahçesi, yani Muharrem İnce kesiminden ve CHP'ye
Aynen aynen hocam aynen.
karşı tepki oyları da olabilir bu Sinan Oğan'a giden oylar. Sinan Oğan'ın kendine şahsına olan oylar değil bunlar yani. Bunu iyi değerlendirmek.
Evet, evet. Yani yarı yarıya fark eder diyorsunuz.
Tabii. Yani bant seviye bu şekilde devam edecek gibi görünüyor abi. Şu anda çünkü herkes ekran başında, herkes heyecanla dinliyor. Belki de biz ileriki dakikalarda biraz daha sükunet, biraz daha sonuca doğru ilerlendiğinde yayını tekrardan açabiliriz. Tekrardan yayını değerlendirebiliriz. İlerleyen saatlerde akşam ilerleyen.
Hocam Ankara %51 Cumhurbaşkanlığında.
Evet. Ankara zaten yani Ankara belli. İstanbul'da da baktığınız zaman İstanbul'da şu anda kafa kafaya bir şey var.
Evet, %47 ile gidiyor. Şu sandık sayısı bir 50 olsaydı hocam net kararımızı verecektik de.
Yani orada İstanbul'da bakacağız. Biz de zaten birazdan yayını sonlandıracağız. İlerleyen saatlerde diğer arkadaşlar da beraber geldiğinde tekrardan daha geniş katılımcılarla beraber şey yapacağız. Bir araya geleceğiz. Cahit abi sesim geliyor mu?
Tamam hocam, siz de bu arada sesiniz geliyor hocam, ayarlara bakarız. Arkadaşların işleri bitince onlar gelir.
Tabii.
Değerli hocalarımızı dinleriz.
Hepsini teker teker yansıtmaya çalışacağız. Kaan da bu arada ses problemini halleder inşallah.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkürler abi.
Eğer o bilgisayardan hocam, o eğer bilgisayardan açıyorsa, 2-3 tane şey açıyorsa, arka şeyleri kapatmazsa olmaz.
Sağ olasın. Evet.
Telefon en güzeli.
Evet. Bu bağlantıda, konuk bağlantısında telefon en güzeli. Doğru söylüyorsun abi.
Ben
Abi sana çok teşekkür ediyorum Cahit abi. Sağ olasın, var olasın.
de bizi dinleyenlere çok teşekkür ediyorum. Siz, yayın yapan sana Allah güç kuvvet versin inşallah.
Yapacağız. Daha bu akşam yayınımız Aykut Hoca gelsin, değerli profesörlerimizle, öğretim görevlilerimizle değerlendirmelerimizi devam edeceğiz canlı yayında inşallah.
Tamam. Cümleten hayırlı akşamlar, hayırlı geceler inşallah.
Sağ ol, hayırlı akşamlar.
Yayınlarımıza bekliyoruz arkadaşları.
Sağ ol. Eyvallah, sağ ol abi.